Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışına gitmek isteyen gençler için bu cümleleri kurdu. Süflinin sözlük karşılığı da bayağı bir aşağılık. Daha iyi telefon istemek, almak, almak istemek, arabaya binmek istemek, daha iyi arabaya binmek istemek, daha fazla konsere gitmek istemek. Aşağılık bir heves mi Nevşin?
Ya zaten insan hayatı çok kısa. Hayata bir kere geliyoruz değil mi? Geliyorsun, büyüyorsun, işte bir mücadele okuyorsun, belki bir meslek sahibi oluyorsun. Evleniyorsun, çoluğun çocuğun oluyor. Ne istiyorsun? Ya huzur istiyorsun ya huzur. Yani basit de iyi bir telefon almak nedir ki? Çok acayip bir şey değil ki. Veya işte hafta sonu ailece bir konsere gideyim diyorsun. Ya da gençken yani bunlar lüks şeyler değil ki. İnanamıyorum. Bir insan, evet tabii ki bir insan bunlar için yaşar. Güzel, huzurlu, kimi anlardan keyif aldığı bir hayat için yaşar. Yani ne için yaşayacak ki? Hani birileri bizi yönetiyor, onların kafalarında bir takım ulvi davalar oluyor, kendi inandıkları. Ve herkes bu ulvi davalara kurban olmak zorunda falan değil ki. Yani hükümetin görevi vatandaşına öngörülebilir bir gelecek sunmak. Yani bana öngörülebilir bir şey sun kardeşim. Bir ortam, işte ekonomide, siyasette. Ben de öngörülebilir ortamda planımı yapayım, evimi mi alacağım, çocuk mu yapacağım? Ona göre bir hayat kurgulayayım kendime, yaşayayım, gideyim ya. İstenen şey bu hayat yani bu kadar basit. Tabii ki herkes sürekli bir savaş, ölme, öldürme, var olma savaşı içerisinde olmak zorunda değil ki. Böyle yaşanmaz ki. Ya şimdi bu konser yasaklarından falan şey görmüyorlar mı ya? Bu özellikle bölgenin nasıl değiştiğini, nereye gittiğini. Şu yanı başımızda İran yaşananları görmüyorlar mı acaba?
Daha yeni yaşandı.
Ya şimdi bu akşam da Zahedan'da çok ciddi bir katliam var. Eylemler sürüyor. Çok basit bir şey istiyor insanlar İran'da. Kadınlar, bakın kadınların şarkı söylemesi yasak İran'da biliyorsun. Solo şarkı söyleme yasak. Yani koro içinde söyleyebiliyorsun. Yasak. Konser çok böyle kontrollü olabiliyor ama dans etmek yasak. Başında işte polis duruyor. Yani böyle dans edersen uyarıyor falan.
Koroyu da yakında toplu gösteriye kategorisine sokmasın.
Ha yani bak kardeşim, insanlar sokağa çıkıyor, diyor ki ya benim başörtüm aşağı düştü diye beni sopayla dürtme. Konser verebilelim. Bak insanlar ölüyor sokaklarda bunun için. Ya dünya nereye gidiyor? Gençler nasıl bir gelecek tahayyül ediyor? Bunları göremiyorlar mı acaba? Göremiyorlar herhalde ve bunları böyle çok acayip şeylermiş gibi yansıtıyorlar. İşte konsere gitmek istedin demek ki süflisin falan. Ne münasebet canım, ben çok talihsiz buldum Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamalarını.
Deniz üst üste geliyor ya. Yani her konser iptalinde artık söylüyoruz buradan, bütün bağımsız, özgür medya buradan haykırıyor ve dikkate almıyorlar. Hala üst üste.
Biz gelmeden önce de Murat Bey söylüyordu. Pinhani'nin Edirne konserini mi iptal etmişler?
Evet. Pinhani pop grubu benim de dinlediğim bir.
Ben bunun gerçekten çok derin bir felsefi şeye altyapısı olduğunu düşünüyorum bu konser iptallerinin. Yani benim kanaatimce Ülkedeki otoriter anlayış kendi insanların üzerine böyle kederli, umutsuz, mutsuz bir duygu durumu yükleyerek iktidarlarının devamını arzuluyorlar. Yani onlar için mutlu, eğlenen, umutlu insanlar tehlike arz ediyor. Bir insanın umudu varsa o insan başına gelenlere karşı da isyan eder. Yani çaba gösterir, direnir vesaire. Onun için yapılması gereken en önemli şey o umudu kırıp herkesin üstüne bir keder şey yapmaktır. Farkındaysanız ben son zamanlarda dikkat ediyorum ama inadına inadına da yapıyorum. Konsere gittiğiniz zaman vay işte el alem aç, millet aç, siz şarkı türkü dinliyorsunuz falan gibi kültürel etkinlikleri hor gören bir yaklaşım da var. Yani bu işte gelmeden önce okuyordum. Ulus Baker'in bir şeyi de var. Türkiye'nin en önemli filozoflarındandı. Diyor ki din adamıyla otoriter yönetimler bunu bir yöntem olarak tarihin her döneminde kullanmışlar. Yani bu halkı mutsuz etmek, halkı kederli hale getirmek klasik bir yöntem. Ve burada benim için en önemli şey şu, yani kendiniz saraylarda yaşayacaksınız. Danışmanlarınızın bir elinde en son model akıllı telefon, öbür tarafta en son model araba. Hizmetlerinde sekreteryalar, asistanlar vesaire falan bir elleri yağda bir elleri balda yaşayacak. Ondan sonra onların yaşadığı bu hayatı siz gideceksiniz, vatandaş talep ettiğinde sufli bir hayat, sizin buna ihtiyacınız yok ki diyeceksiniz. Böyle bir hakkınız olamaz. Yani hiç kusura bakmasınlar. Bir de şöyle bir şey var. Yani Sayın Cumhurbaşkanı son zamanlarda bilerek mi yapıyor ve bu hataları hani tartışma başlasın, ülke gündemi değişsin falan mı yapıyor acaba, şüphe etmeye başladım. Çünkü birbiri üstüne son derece böyle hani
Şüphe edecek bir şey yok bence. <laughs> Yani açıkça öyle ya.
akılla izah edilemeyecek şeyler yapıyor. Mesela Abdülhamit 1 santimetre kare toprak kaybetmedi dedi. Ya Abdülhamit döneminde 1,5 milyon metrekare, yani şu andaki Türkiye coğrafyasının 2 katı kadar toprak kaybedilmiş ama Sayın Cumhurbaşkanı, ülkenin Cumhurbaşkanı kameraların karşısına geçip 1 santimetre kare bile şey, sonra çıkıyor mesela ya Sakarya'da helikopterden aşağı baktım, tırlar var vesaire, ekonomi güzel.
Kayıp.
Ben ekonomistim. Yani hani nasıl açıklarsınız ekonomiyi? Verilerle açıklarsınız vesaire ama helikopterden tırlara bakıp,
%154 Ağustos ayında dış ticaret açığı var, rekor.
ama işte biz helikopterden aşağı bakıp Ekonominin iyi olduğunu oradan anlıyoruz. Bunun gibi bir sürü örnek. Yani demem o ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın ya gerçeklikle bağı kopmuş, yani yönettiği ülkenin gerçeklerinden bir haber ya da metin yazarları bilinçli bir şekilde ülkede bir post-truth çağı başlattılar.
Ya da metin yazarlarını.
Yani gerçeği bir kenara bırakıp onların yarattığı
Gerçek ötesi.
algıya, gerçeğin ötesindeki o algıya inanmamızı bekliyorlar. Boşuna beklemesinler. Millet sokakta çünkü bütün gerçeklerle yüz yüze kalıyor. Gerek yok yani.
Çiğdem.